Bugün günlerden yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar. İşte ne varsa köknar mantarlarında var. Bizim deyimizle güner mantarları. Harika mantarlar. Şu an çam ormanlarında pek mantar bulamıyoruz. Yağışlar zayıf, yeterli değil. Havalar soğudu. Henüz mantar çıkmadı. Ne varsa Köknar Ormanı'nda var. Bunlar köknar kanlıcaları, güner kanlıcaları diyebiliriz diğer adıyla. Yok zamanda çok harika şeyler. Mantar yokluğunda harika. Süper. İşte manzara bu. İşte bakın bakın. Bakın şu manzaraya bakın. Görmek istediğim manzara bu. Bu ve benzeri manzaralar. Öyle bir iki mantar şeyleri bizi pek kurtarmıyor ama manzara olarak işte şöyle bir manzara göreceksiniz. Güner kanlıcaları. Şöyle yavaş yavaş birer birer keselim mantarlarımızı. İşte mantar, işte gömü. Gömüyü Köknar Ormanı'nda bulduk. Gördüğünüz gibi. Yok zamanda. Yani bu sene tahmin ettiğimiz kadar mantar olmuyor. Şunlar da yok zamanın en güzel mantarları. Ah yağmurlar. Yağmurlar olmayınca işte böyle. Anca bu kadar oluyor bu iş. Görüntüdeki mantarların hepsi köknar kanlıcası. Başka bir videoda buluşmak üzere. Mantarı Koklayan Adam Çilekli elli dört.